Bizim burada olmamıza vesile olan ve her zaman desteğini esirgemeyen Can Hastanesi'ne Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Muzaffer Keskiner nezdinde teşekkür etmek istiyor ve sözü çocuklarımıza bırakıyorum. Çocuklarımız.
Ve biliyor musunuz, ülkemizde bizim Ömer Akalın adına bir tane doğumhane var. Bir tane. O hastaneyi yöneten değerli hoca Muzaffer Keskiner. Hocam bakın ayağa kalkar mısınız lütfen? Ben doğumhanenin adını bir Sümer yapacağım. Gelip açar mısın? Koşarak geldim. Çok teşekkür ederim hepinize.